Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere E-Claw nasıl alınır göstereceğim. Hemen gidelim. İlk öncelikle benim bildiğim 150 bin liranız olması lazım. Oradan sonra bulutlu adalara gideceksiniz. Hemen gidelim. Bu arada arkadaşlar, önceki videolarımda daha düşük levelli. Ben biraz kasıldım, 808 level oldum. Çok kasıldım levelmiş. Hemen gidelim. Geldik. Şu arkada kayalıkları görüyor musun? Bakın şurada. Şurada. Hemen oraya gideceğiz. Hemen gidelim. Bakın burada Made Scientist var. Hemen tıklayalım. Böyle bir şeyler diyor, konuş. Ha. 500 bin liraymış arkadaşlar. Evet, şimdi buraya gelip alabilirsiniz. Ben 500 bin lira olayım. Hemen gelip alırız. Bu şimdilik bu video burada bitsin. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay.